Merhaba, ben Başıbozuk Türkolog Tolga Ayıklar. Bugün podcast serim içinde mini bir seriye başlıyorum. onuncu bölüm şerefine Dünya Türk mü? Bunu her on programda bir yapmayı planlıyorum. Sizden gelen sorular da olabilir, benim aklıma takılan şeyler de olabilir. Bölümleri anlatırken üstünkörü geçip birazcık daha detaylandırmak istediğim meseleler de olabilir. Daha güncel meseleler de olabilir, ana anlattığım konulardan bağımsız. Bir nefes alma gibi görebilirsiniz. İsminden de anlaşılacağı üzere birazcık kinayeli. Bu hafta yeni bölümümü soranlar oldu. Bunu çok sevindim. Gününü değiştirmek istiyordum. Çeşitli sebeplerden dolayı da kayıt yapamadım. O yüzden gecikmeli olarak onuncu bölüm başlıyor. Dünya Türk mü? Dünyaya sordum. Dünya Türk olduğunu kabul etmedi. Ama Türkçe biliyormuş. Bu da bir şey. Yani. Ama şimdi koskoca dünyaya da kalkıp Türk diyemiyoruz. Üzgünüm. Meseleleri sulandırdığımı düşünüyorsunuz ama bunun sebebi birilerinin birkaç yüzyıldır bu kültürü sulandırmasıyla alakalı. Bu podcast serisine başladığımdan beri alttan alta veya açık açık direkt şunu vurguluyorum. Irkçılık bu kültüre tamamen ters. Bu kültürün töresine ters. Yani bir kişi Türklüğüyle övünebilir. Yani bu da bir şey. Türk olduğu için mutlu olabilir, sevinebilir. Olabilir. Ama Türk olduğu için başka kültürleri, başka halkları aşağı göremez. Çünkü çok ironik bir şekilde ırkçılık Türk töresine ters. Şimdi diyor, nereden çıkardın? Vallahi öncelikle inançtan çıkardım. Bir de yani bazı kendine ırkçı diyen insanlar kendilerini tengrici olarak da lanse ediyorlar. Bir taşı, herhangi bir nesneyi bir canlıdan farklı görmeyen bir kültür. Bir canlıdan derken burada insan da kastediyorum tabii ki. Yani nasıl başka bir canlıyı başka bir canlıdan daha aşağı görebilir? Bunun düşünülmesi gerekiyor. İkinci sebep, ilk programdan beri işlediğim dış evlilik. Devamlı genetik çeşitliliğini hayatta kalmak için bile olsa çeşitlemeyi amaçlayan bir töre, bir kültür yapısı ırkçı olamaz. Ve tabii ki bunca imparatorluk ırkçılıkla kurulmadı. Siz sanıyor musunuz ki Türkler başka bir kültürle karşılaştıklarında onlara üstünlük tasladığını? Türklerin karşısına bir kültür çıktı. Dedi ki, bende bu var, sende ne var? Siz sanıyor musunuz? Türk, bende de bu var, benimki daha iyi. Hayır. Türk asla böyle demez. Türk der ki, aa sende o mu var? İyiymiş ya. Benim de olsun. Artık bende de var. Türk'ün diyeceği şey budur.
Her zaman buydu. Çağlar boyunca buydu. O yüzden Türk kültürü çağlar boyunca devamlı gelişir, zenginleşir ve başka kültürlerle karşılaştıkça daha zengin ve daha kudretli bir hale gelir. Yani olur da işte Türklerin diğer kültürlere karşı bir üstünlüğü varsa derseniz, yani üstünlük olarak demeyelim ama bir avantaj olarak diyelim bunu. Türkler diğer kültürleri, diğer dilleri, diğer halkları aşağı görmezler. Beğendikleri şeyi alırlar. Kendi kültürlerinin bir parçası haline getirirler ve zenginleştirirler. Bu inançlarda da böyledir, dilde de böyledir, yemekte de böyledir. Buzul çağından çıkmış adamların Anadolu mutfağının bu zenginliğine sahip olmasını beklemiyorsunuzdur herhalde. Ama Anadolu mutfağının bu zenginliği de Türklere has. Çünkü bunu Türkler birleştiriyorlar. Bunu Türkler kendilerinin yapıyorlar. Aksine Batılılar ayrıştırır. Der ki o senin, bu benim. Sen al git onu orada ye. Sen al git onu orada yap. Benim şeyim başka der. Benim kültürüm başka der. Benim müziğim başka der. Benim enstrümanım başka der. Türkler böyle demezler. O imparatorluklar bu sayede kuruldu. Peki o imparatorluklar nasıl dağıldı? Veya en sonuncusu nasıl dağıldı diyelim. İşte tam olarak böyle dağıldı. O senin, bu senin, o senin, bunlar benim. İmparatorluklar böyle dağıldı. Peki sonra ne oldu? İmparatorluktan geriye kalan kültürel zenginlik, bu politika bir şekilde devam ettirildi. Burada devlet politikasından bahsetmiyorum ben. Kültürel bir dayatmadan bahsediyorum. Çünkü bu kültürü yok etmenin tek bir yolu var. O da ayrıştırmak. Yani daha doğrusu Türk ırkçılığını yaratıp diğer kültürleri aşağı görmesini sağlamak. Çünkü çok ironik bir şekilde bizim en büyük zenginliğimiz, kültürümüzün en büyük gücü başka kültürleri aşağı görmemekten kaynaklanıyor. Yani kendine Türk milliyetçisi diyen bir adam başka kültürleri aşağı görerek aslında Türk kültürüne kötülük yapmış oluyor. Çünkü kendi töresine ters bu. Böyle bir şey yapmaması gerekiyor. Yani kısaca o Yunan, o pis, o Ortodoks, işte gavur, efendime söyleyeyim, ay Ermeni falan bunları derseniz siz kendi törenize karşı geliyorsunuz demektir. Burada tarihi olaylardan, başka şeylerden bahsetmiyorum. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Çünkü savaşlar olur, savaşlar geçer. Ama bazı kültürel politikalar vardır. Bunlar bir şekilde geçmek bilmiyor. Ama ön yargısız bir şekilde özellikle İstanbul kültürüne bakarsanız, araştırırsanız. Burada İstanbul kültürü dediğim bu arada saray değil, şehir kültüründen bahsediyorum. Sarayı baz almıyorum yani. Şehirdeki halkın yarattığı kültürden bahsediyorum. on dokuzuncu yüzyılda, yirminci yüzyılda ne kadar büyük kan kaybettiğini ve ne büyük bir yozlaşmaya gittiğini anlatamam. Ama dediğim gibi buna ön yargısız bir şekilde bakmanız gerekiyor.
Yani bir batılı gibi değil. Yani karşınıza çıkan başka halktan, başka dilden birini o bizden değil, o bizim geleneğimiz değil, işte o şu değil, o bu değil, o inancımız değil, o kafir bu şey gibi yaklaşırsanız bu işi anlayamazsınız. Çünkü bu bir batılı bakış açısıdır. Doğulu bakış açısı herkes olduğu gibi kabul eder, ayrıştırmaz. Kendini belki başka bir yere koyabilir. Onları bir zenginlik olarak görür, onlardan öğrenecekleri olduğunu bilir. Ona göre sosyal hayatını devam ettirir. Peki biz bunun örneklerini nerede gördük? Sovyetlerde gördük. Dediler ki Dombra Kazağın, Şor Başkurt'un, işte İgil, Altaylı'nın, Tuvalı'nın, e böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bunun ne kadar saçma olduğunu Moğol müziğine bakınca görüyorsunuz. Hepsi bir arada duruyor. Moğolistan gibi uçsuz bucaksız bozkırın olduğu bir yerde bile bütün enstrümanlar bir arada duruyor. Müzik topluluklarında hepsi bir arada icra edilebiliyor. O enstrümanın kökenine, yani Çin'den mi gelmiş, Türk'ten mi gelmiş, Moğol enstrümanı bakılmaksızın farklı kültürlerden gelen bu enstrümanların hepsi bir topluluk içinde kullanılabiliyor. Ama bir şekilde Kazakistan'a gittiğinizde sadece domra var. Domra aşağı, domra yukarı. Domradan başka hiçbir şey göremiyorsunuz neredeyse. Yani Kazaklar neden sadece domra çalıp duruyorlar ya da kıl kopusu çalıp duruyorlar? Yani yeni yeni değişmeye başladı bu durum ama bu kültürel olarak size o kültürün zenginliği gibi geliyor ama aslında fakirliği. İşte bu ayrışma buraya götürür. Doğrusu şu anda Moğolistan'daki topluluklarda olduğu gibidir. Yani Domra'da, Santur'da, efendim söyleyeyim, Morinhur'da, yeri geldiğinde İgil'de bir müzik topluluğunda var olur ve o enstrümanla beraber bir müzik icra edilebilir. Ve bu bir zenginliktir. Kendi kültürünüzü bir enstrümana bağlamak ya da birilerinin direktifiyle sadece öyle olduğunu sanmak ne yazık ki kültürel yozlaşmaya götürüyor bizi. İşte Türk kültürünün şu çağdaki en büyük sorunu bu. Yani ırkçılık kültürel de olabilir. Irki, yani gerçekten kanla alakalı da olabilir. Yani kanla alakalı olması zaten başka bir mesele. Türkler kanı kutsal sayıyorlardı ama daha önceki bölümlerde anlattığım gibi kanı hayatın kökeni olduğu için kutsal sayıyorlardı. Yani hayatı kutsal saydıkları için kanı kutsal sayıyorlardı. Biz Türküz, diğer ırkların kanı bozuk diye kutsal saymıyorlardı. Yine enstrüman konusuna dönüyorum. Bunun en büyük şeyini nerede yaşadım biliyor musunuz? Tuva'da. Ben yolculuğuma Morinhur almak için çıktım. Çünkü Morinhur'un sesine aşığım ben. Yani dedim ki tamam, ben hayatımı bundan sonra Morinhur üzerine kuracağım.
Benim hayatımın enstrümanı bu dedim. Ve benim yolculuğuma çıkmamın en büyük sebeplerinden biri Morinhur'dur. Gezebildiğim kadar Türkiye coğrafyayı gezmemin nedeni de uçak biletlerinin çok pahalı oluşudur. Ben dedim ki ben o paraya bütün o coğrafyayı gezerek giderim dedim ve dediğimde yaptım zaten. Tuva'ya gittiğimde, Tuva'da İgil de var ve İgil'e de bakmak istedim. Oradaki müzisyenlerle de konuşuyorum. İşte İgil hakkında konuşurken, bu arada burada deli gibi yağmur yağıyor. Ve bitmeyen yağmurlar yüzünden gecikiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Artık devam ediyorum. Bunu işte, işte Türk kültürüyle alakalı bir doğal arka plan olarak da değerlendirebilirsiniz. <laughs> Bilmiyorum artık. Ben inat ettim, yapacağım bu bölümü. Çünkü bu beşinci girişimim artık benim de canıma tak etti. Bu bölüm çıksın benden. Tuva'ya gittiğimde Tuva'da İgil var. Ve işte Moğolistan'da da Morinhur var bilmeyenler için. Bunlar kuzen enstrümanlar. Yani sadece kasaları farklı. Genel çalım itibariyle iki telli oluşları ve mitolojileri bile neredeyse aynı. İgil üzerine konuşuyorduk oradaki müzisyenlerle. Dedim ben Morinhur alacağım ama dedim. Yani İgil çok güzel ama ben Morinhur'un sesini daha çok seviyorum dedim. Biraz bozuldu falan. Bu arada yani birazcık daha ucuz olsaydı alırdım da yani çok pahalıydı. Biraz turistik fiyat çektiler bana. Ve sonra akortlamalarından bahsettik. Bilmeyenler için kalın tel aşağıdadır. Yani normalde kalın tel size doğrudur. Bunlar da ters, sol taraftadır. Hiç beklemediğim bir şekilde bir an dedik, onu da bizden çalmışlar. Yani ben bir şey diyemedim. Yani çünkü bunun tartışmasını yapacağım kişi o değildi. Tuvalılar uzun yıllar boyunca Moğolların hakimiyeti altında oldukları için yani kültürel alışverişleri çok fazla. Doğru. Ama çalmak başka bir şey. Yani şimdi Tuva kültüründe de bir sürü Moğol öğesi var ve aynı şekilde bunları Moğollar, Tuvalılar bizden çaldı da diyor bu arada. Uzaktan bakınca bu çok saçma değil mi? Yani ne Moğollar onlardan bir şey çaldı, ne Tuvalılar Moğollardan bir şey çaldı. Bu insanlık tarihinin en önemli meselesi, kültürel etkileşim. Kimin kimden aldığının bu noktada bir önemi yok. Zaten herkes kendi tipinde bir şey yapmış. Yani akortlama sistemi yüzünden onu da bizden çalmış demeleri işte tam olarak bahsettiğim konuyla alakalı. Ayrıştırma. Dese ki ya onlar da Morinhur'u işte deri kasadan çıkarıp da tamamen ahşap kasaya geçirdiler ya falan. Aslında deri kasa daha otantik, orkestralarda keşke onu da korusalardı falan gibi bir yorum bekliyorum ben normalde. Ama öyle bir yorum yok. Onun yerine onu da bizden çalmışlar. Müzik konusuna girmem aslında bir rastlantı değil. Bunu bilerek girdim. Bizdeki yapılan ayrıştırma Batı'da artık yapılmamaya başlandı. Çünkü bir şeyler para etmeye başladı. Throat singing olarak geçen hömey artık para ediyor. Artık değerli. Artık işte Tuvan throat singing, Mongolian throat singing diye bir şey var. Eskiden sadece Tibet gırtlak şarkıcılığı bilinirken şimdi artık Tuva ve Moğol daha ön planda. Çünkü bunlar söz söylemeyi de içine alıyor. Peki bunu kimler aldı hemen? Kimler üstüne atladı para ettiğini görünce?
Tabii ki İskandinavlar. Çağlar boyunca Samileri soykırıma uğrattıkları yetmemiş gibi. Halen Samilere karşı aşırı ırkçı politikalarını devam ettirmiyorlarmış gibi. Dediler ki bu bizim kültürümüz. Bizde de gırtlaktan söyleme var. Tamam, yedim diyelim. Kanıtla. Bakın bu tekniklerde olan vokaller öylesine ortaya çıkmazlar. Bunlar özellikle kargıra, yani daha çok Batı'nın kullanmayı tercih ettiği teknik, hayvanları gütmekle alakalı. Yani ben Moğolistan'da bile hayvanları güttüklerini gördüm benzer tekniklerle. Peki Vikinglerin büyükbaş hayvanları var mı? Yok. Samilerin var mı? Var. Neredeyse hepsi geyik çobanı. Başıbozuk Türkolog serisinin başından beri anlattığım buzul çağı, tayga kültürü, tundra kültürü, bunlar öylesine anlattığım şeyler değil. Bunlar bağlantılı. Bu kültürlerin hepsi bağlantılı. Peki bizim bu Vikingler niye bunu hemen alıverdiler? Çünkü para etmeye başladı. Çünkü kendi kültürlerinde satacaklarının çoğu şeyi sattılar. Yeni bir şey eklemek istiyorlardı ve bu da kan ve can oldu yani. Peki tamam, onu aldılar. Başka kanıtın var mı? Var. Gırtlaktan söyleme, throat singing diye geçen ismiyle ya da overtone singing eğer Batı kültürüne ait bir şey olmuş olsaydı, bakın belki klasik eserlerde bunu duymazdınız. O kadar eminim ki çağdaş bestelerin hemen hemen hepsinde kesinlikle overtone duyardınız. Kesinlikle yani. Hömey duymamanız imkansız. Batı kültürüne ait bir fenomen olsaydı bu, bütün çağdaş eserlerin kıyısında köşesinde overtone duyacaktınız. Yani hömeyi duyacaktınız. Bitti mi? Bitmedi. Eğer kargıra Batı kültürüne ait bir şey olsaydı, bin dokuz yüz doksanların başında bir sürü brutal vokal çeşidi olmazdı. Sadece kargıra olurdu ve bütün metal grupları sadece kargıra ile söylerdi. Neden biliyor musunuz? Çünkü daha basit, çok basit, size hiçbir zararı yok. Hemen öğrenebiliyorsunuz. Ve neredeyse ses tellerinize veya sesinize hiçbir zararı yok. Ve birkaç tane daha tekniği birleştirerek gerçekten çok korkutucu bir <laughs> vokale sahip olabilirsiniz. O yüzden adım gibi eminim ki gırtlaktan söyleme, throat singing, hömey asla Batı kültürüne ait bir şey değil. Nokta. Noktayı kaldırıyorum. Virgül. Ama kim ünlü yaptı? Batılılar. Şimdi siz sanıyorsunuz ki bunlar kendiliğinden ünlü oluyor. Hayır. Bunun için biraz Batı kaynakları ve yayınları takip etmeniz gerekiyor ne yazık ki. Ya ama İngilizce yeterli. Konuyla alakalı insanlar duymuştur. Cengiz Blues. Bu çok önemli bir belgesel. Ama Cengiz Blues'un öncesi var. Richard Feynman. Ünlü fizikçi. Richard Feynman Kızıl'a yani Tuva'ya takıntılı biri. Hatta bunun üzerine bir kitap da var. Tuva or Bust diye. İnternetten bulabilirsiniz. İngilizceniz varsa çok kolay okunan bir kitap.
Bu insanların Tuva'ya takıntısı biraz şans eseri, birazcık da değişik bir şeylerin arayışında olmalarıyla alakalı. Sovyet radyosu dinliyorlar falan arada sırada. Tabii o dönemin Amerika'sında Sovyet radyosu dinlemek bile mesele ama dinliyorlar işte. Ve orada throat singing yapan müzisyenlere denk geliyorlar. Ve hepsinin aklı çıkıyor tabii ki. Bu nedir ya falan diye. Yani Tibet'i falan biliyorlar ama bu başka bir şey yani. Onlar da bunun farkında. Bizde yok etmeye çalıştıkları özelliklerin hepsini yavaş yavaş kendi kültürlerine empoze etmeye başladılar. Yani başka kültürlerde güzel ne varsa toplamaya başladılar. Ne kadar garip. Sonra tabii müzikologların çok ciddi ilgisini çekiyor. Özellikle Theodor Levi'nin. Bu konularla ilgilenen herkesin mutlaka okuması gerekiyor. Where the Rivers and Mountains Sing. Bu, bu konuda yazılmış en önemli eser. Daha sonrası yazılmış bir sürü eser var. Yeni çıkanlar da var. Ama başlayacaksanız buradan başlamanız gerekiyor. Theodor Levi'nin de konuya dahil olmasıyla Batı dünyası buraya kanalize olmaya başlıyor. Şans eseri ki o dönemin Sovyet'i de biz aslında kültürlere baskı uygulamıyoruz'u göstermek için Tuva'yı vitrin kültürü yapmaya karar veriyor. Ve bir anda işte Amerikalılar Tuva'ya gidiyorlar, belgesel çekiyorlar, işte araştırmacılar Tuva'ya geliyorlar, eserleri kayıt almaya başlıyorlar. Tuvalı müzisyenler özel izinlerle Amerikalılara taşınıyor. Orada mesela Hünhürtü Frank Zappa ile kayıtlar yapıyor. İşte Kongorolu Ondar televizyonlara çıkıyor. Bunları izlemişsinizdir. Bunların sebebi aslında birilerinin bir kültürel arayışta olması ve sonra iki devletin de birbirini kurcalamasıyla alakalı. Birileri kültürel olarak belli fenomenlere karşı çok ciddi bir merak duymaya başlıyor. Amerikan hükümeti de diyor ki, aa bu da bizim için vesile olsun. Gidip Sovyet'i kurcalayalım. Sovyet de diyor ki, aa bunlar bizi kurcalayacaklarını zannediyorlar. Vitrin olarak biz Tuva'yı açalım onlara. Gelsinler ne yapabiliyorsa yapsınlar. Bizim için ne oldu peki? <laughs> Benim için özellikle. Ben bu sayede bu fenomenlerden haberdar oldum. Yoksa nereden haberdar olacaktım? Yani şu anda artık haberdar olurdum bu kadar küreselleşmiş bir dünyada tabii ama bundan yirmi beş sene önce haberdar olamazdım büyük ihtimalle. Bunun sebebi işte Amerikalılar, yani Batılılar. Teşekkürler Batılılar. Bu kültürel fenomenlerin dünyaya duyurulması sonunda neye evrildi? Tuvalıların kendilerini bir anda bütün gırtlak müziğinin merkezi sanmalarına ve bütün her şeyi kendilerini köken olarak göstermelerine sebep oldu. Ve tanıdığım müzisyenler, dünya ünlü çok önemli müzisyenler, gerçekten bunun muhabbetini yapar hale geldiler. Bu o kadar üzücü bir şey ki size anlatamam. Çünkü bu gırtlaktan söyleme sadece Tuva'ya has bir şey değil. Yani onları <laughs> UNESCO istediği kadar onlara işte dünya mirası falan desin. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Ben Türkoloğum.
Yani biri diyor ki bu benim, öteki diyor ki bu benim. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Çünkü Batı size ayrışın diyor devamlı. Gırtlaktan söyleme Türk kültürüne has bir şey değil. Moğol kültürüne de has bir şey değil. Samilere, işte Inuitlere de has bir şey değil. Japonlara da has bir şey değil. Çünkü Japonya'nın kuzeyindeki Hokkaido adasında ve Sakhalin adalarında, Sakhalin artık Japonya'ya ait olmasa da, yani onlar da Aynulardan olduğu için onlarda da gırtlaktan söyleme var bu arada. Çünkü neden biliyor musunuz? Hepimiz aynı kökenden geliyoruz, aynı kültürden geliyoruz ve aynı kültürden, aynı kökenden geldiğimiz için, hepimiz geyik çobanları olduğumuz için hepimizde bu kültür barınıyor. Bazısının teknikleri farklı. Evet. Ben o tekniği ayrıştırıcı olarak görmüyorum ki. Aa, Tuva'da böyle bir şey var, onu öğreneyim diyorum. Üzengiler diye bir şey var. Muhteşem bir teknik. Ama onlar öyle demiyorlar. E, Tuvalılar öyle bir hale geldiler ki şu anda. Kendi halk müzisyenlerini bile hor görmeye başladılar. Yani sadece Tuva Kültür Center'a gidip orada işte Hünhürtü'den, işte efendime söyleyeyim büyük ustalardan falan ders alıp onların öngördüğü bir eğitimden geçtikten sonra ve mükemmel müzisyenler olduktan sonra vitrine çıkabilirsiniz. Onun dışında asla Tuva kültürünü temsil eden müzisyenler olamazsınız. Neyse ki Altay'da bu böyle değil ya da Hakasya'da böyle değil veya işte Saha Cumhuriyeti'nde bu böyle değil. Ama olmaması için hiçbir neden yok. Her an olabilir. Her an birileri diyebilir ki sen bu kültüre yakışan bir müzisyen değilsin ve sen sus. Sen asla vitrinde duramazsın. Belki tanıdık geliyordur bunlar size. Bilmiyorum. Bana çok tanıdık geliyor. Türk coğrafyasının her yerinden tanıdık geliyor bu davranışlar. Sonumuz ne olacak? Bilmem. Ayrışırsanız yok olup gidersiniz. Çünkü sadece geleneksel müziği olduğu gibi sürdürmek sizi bir yere götürmeyecek. Yani Tuva'da şu anda hala o fenomenlik süreci devam ediyor. Ama mesela Albert Kuezin, yani Yatha gibi bir değeri takip eden başka müzisyenler, başka deneysel veya avantgard çalışmalar yürüten müzisyenler gelmediği sürece Tuva müziği burada kalmaya devam edecek. Kötü mü? Kötü olabilir mi? Olamaz. Yani adamlar bin yıllık türküleri söylüyorlar. Bu muhteşem bir şey. Ama ben artık dinlemiyorum. Ben dinledim. Ben on yıl dinledim. on birinci yılımda diyorum ki abi tamam biliyorum artık türküyü. Artık başkasından da dinlemek istemiyorum mesela. Ya çünkü farklı bir yorum da getirmiyor kimse. Ne yapıyorum ben? Vladimir Oydupa dinliyorum. Yatha dinliyorum. Bugotak dinliyorum. Seinko Namçılak dinliyorum. Ben bu bölümde bu konuyu müzisyen olduğum için özellikle müzisyenler ve müzik üzerinden anlatmayı tercih ettim. Müzik üzerine konuşacağım diğer bölümlerde bu konuları daha da detaylandıracağım.
Ama kültürel yozlaşma bizi götüreceği yer burası. Ve çoktan getirdi zaten de. Herkesin anlaması için bizim kültüre ait başka coğrafyalardan örnekler vererek anlatmaya çalışıyorum. Eğer ayrıştırırsanız, o bizim değil derseniz, o bizim enstrümanımız değil derseniz, işte o başka kültüre ait derseniz, o bizden değil derseniz, o gavur müzisyen derseniz sonunuz hiçlik olacak. Geriye hiçbir şeyiniz kalmayacak. Burada tek bir çıkış yolunuz var. Türk töresinin size vurguladığı tek bir yol var. Bu coğrafyanın veya geçmişte bıraktığınız coğrafyaların bütün müziğini, bütün enstrümanlarını, bütün müzisyenlerini, milletine, inancına, işte <laughs> artık ne bileyim ten rengine, işte cinsiyetine bakmadan sahiplenmek, bunlar bizim demek. Demiyorsanız son yirmi yılın içindesiniz, haberiniz olsun. Kültürel olarak yok olmak üzereyiz. Geriye hiçbir şey kalmayacak. Bunlar bizim kültürel zenginliğimiz diyecek adamlar belki kalabilir ama icracı kalmayacak. Yeni müzisyen gelmeyecek. Modern çağa ayak uydurabilen ama kendi kültüründe yok saymayan yeni müzisyenler yetişmeyecek. Bunun yapay zekayla da falan hiçbir alakası yok. Yapay zeka bir tehdit değil. Tehdit ayrışmada. Ayrışırsanız yok olursunuz. Haftaya görüşmek üzere.